62. Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali, prömiyerlerden galalara, söyleşilerden özel gösterimlere uzanan dopdolu programıyla katılımcılara sinema dolu bir hafta yaşatmaya devam ediyor.
Antalya Film Festivali'nde olmaktan çok mutluyuz ekibimizle ve oyuncu arkadaşlarımızla. Antalya Film Festivali Türkiye'nin bir markası.
Antalya'da olmak her zaman çok güzel. Buranın seyircisi de her zaman çok iyi. Hep filmleri kucaklamışlardır.
Çok güzel bir süreç geçirdik. Seyirciyle buluşturacağız. Çok heyecanlı bir süreç bizim için.
Seyircinin ilgisi muazzam ki zaten yani filmler onlar izlensin diye yapılıyor.
Burası hakikaten bence sinemanın er meydanı.
Kentin bir simgesi haline geldi. Yani o yüzden bu şehirde yaşamaya ayrıca bir değer katıyor bu etkinlik bizim için.
Festivalle bu sene her şey inat yapılabilmesi bile muhteşem bir şey. O yüzden direne direne sanat yapmaya devam edeceğiz.
Festival şu ana kadar sorunsuz ilerliyor. O yüzden çok memnunuz.
Öğrencilerimizi alıp buraya geldik. Çok mutlu oldular, çok eğlendiler.
Kovboy film izledik, çok güzeldi. Çizgi filmi çok beğendim. Çok eğlendik.
Gördüğünüz her şey kalpten gerçekten bize de geçti. Çünkü jüri içinde çok güzel bir enerjimiz var. Keyifle izliyoruz ve filmleri keyifle tartışıyoruz.
Evime dönmüş gibiyim. Geçen sene kısa filmimle gelmiştim. Bu sene de jüri olarak gelmek bana onur verdi.
I feel very privileged to be here. I'm very excited to see the work of some of these filmmakers. Everybody's treated me wonderfully. It's been a wonderful experience thus far, so looking forward to spending the week here and seeing more.
This is a great festival. It's already 62 years since the festival exists, and I really wish this festival a long, long life.
I think as long as film festivals are happening, it's very healthy for the film industry, and to be part of that is wonderful.
Organizasyon süper, her şey çok yolunda.
Uygun ücretli biletlerle bu imkanların sağlanması çok güzel. Teşekkür ederiz.
Gururluyuz, seviyoruz Altın Portakal'ı ve destekliyoruz, her yıl buradayız.
Bu tür etkinliklerin insan ruhuna çok iyi geldiğine inanıyoruz.
Antalya Film Festivali gibi çok büyük bir organizasyonda olmak benim için büyük bir gurur.
Çok mutluyuz burada olmaktan.
Teşekkür ediyorum hayata ve festival komitesine.
Antalya halkı çok tatlı, çok güzel sinemaya verdikleri değerde.
Bu festivalin yapılabilmesi mükemmel bir hediye hem Antalya halkı için hem de sinema severler için.
Biz de sinema yapıyoruz, öykü anlatıyoruz.
Olumlu ya da olumsuz bütün eleştiriler bizim için çok değerli ve çok güzel.
Yıllar sonra ilk kez ilk filmimle burada olmak ve izleyiciyle beraber izleyecek olmak harika bir his.
Çok memnunuz, mükemmel ya, anlatılmaz yaşanır.
Çok keyifli bir ortam var, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.